Görmüş olduğunuz gibi bu kot pantolonun yan taraflarından daralması gerekiyor.
Buradan hemen renkli bir çizgi taşıyla şöyle iğnelerin olduğu yerden işaretler koyuyorum.
Pantolonun yan kısımlarını şu şekilde yatırıyorum. Çizgilerin olmuş olduğu yerden şöyle düz bir çizgi çekiyorum. Kendime dikişi daha kolay yapabilmek için.
Şimdi yapacağımız iş ise arkadaşlar şu kemeri buradan sökmek. Evet, bu kemeri buradan çıkardık gördüğünüz gibi. Şurada ne kadar daralıyorsa bu kemerden de o kadar daraltacağız.
Şöyle bir santim pay bırakarak kesiyoruz.
Ve bu dikişi iki tarafa yatırarak ütülüyoruz. Kemerin dikişlerini de açtık şöyle. Şimdi yapacağımız işlem ise bu dikişleri tekrardan dikmek. Düzünden de ütümüzü yapacağız.
Bu şekilde düzgün bir şekilde ütüleyelim.
Umarım yararlı olmuştur. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.